Evet arkadaşlar, yine cihazımızı GPX Pro adlı VLF sistem dedektörümüzü, tek para dedektörümüzü test ederken şöyle bir kayaya rast geldik. Kayanın altına dedik 1 lira atmayalım. 1 lirayı görme ihtimali hemen hemen yüksek. 1 lirayla test ediliyor zaten cihazlar. Biz değişiklik olsun diye 50 kuruş koyacağız. Yani bakalım görecek mi? Hep beraber izleyelim. Evet, GPX Pro adlı tek para cihazımız. Cihazımızı çalıştırdık. Cihazımızın ilk önce kayaya ses verip vermediğini bir kontrol edelim. Şöyle. Ses yok. Cihazımızı hemen şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Arkadaşlar bu taş parçası değil. Baya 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 kaya. Oldukça da ağır. 50 kuruşu. 50 kuruşu gösterelim de. Biz 50 kuruş gömüyoruz arkadaşlar. Kayanın altına 1 lira değil. Şöyle kayayı koyalım. Cihazımızı alıyoruz. Ayarlar değiştirmedik. Evet arkadaşlar. Yaklaşık 40 santim kayanın boyu. Görüp görmediğini hep birlikte önceden prova yapmadan denedik bunu. Gördüğünü siz de görüyorsunuz. Hemen paramızı çıkartalım. Al abi. Arkadaşlar küçük bir taş parçası değil bu. Oldukça altı derin olan bir kaya. Tekrardan şöyle kayaya ötüp ötmediğini tekrar deniyoruz. Ses yok arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.